Burada bir e, ustamın vasıtasıyla böyle bir işlere başladık. E, ahşap, taş dolgu işleri, işte e, eski mimariyi örnek alarak eski mimariyi sıfırdan yapıp ya da tadilatını yaparak e, böyle bir işe başladık. Biraz hobi gibi oldu ilk başlarda. Sonrasında hoşumuza gittiğini fark ettik. Eğlenceli geçti bizim için. E, bu iş üzerine devam etmeye çalışıyoruz. Şöyle ki evler doğal malzemelerden yapılıyor. İşte kestane ağacı kullanılıyor, ahşap malzemeler kullanılıyor ya da taş, doğal taşlar kullanılıyor. E, betonarme yok, beton bir malzeme yok içerisinde çoğunlukla. E, çok nadir yani bunlar kullanımı. Evin doğal yapı, doğal malzemelerden yapılması bence e, evin uzun ömürlü olmasını sağlıyor. E, evin temelinden başlayacak olursak temeli tamamen karataş üzerine kuruluyor. E, ama dediğim gibi bu karataşı örerken de arasında harç kullanmıyorlar. Yine toprak harç kullanıyorlar. Toprak olarak kullanıyorlar. Bunun üzerine de ahşap kasası kuruluyor evin. Ahşap kasası, ahşap karkasını işte göz göz bu şekilde montajı yapılıyor evin. Bundan sonra çatısını oluşturduktan sonra iç kaplamalarını yaptıktan sonra taş kısmına geçiyoruz, dış cephesine geçiyoruz. Burada da eski zamanda toprakla bu doldurulmuş yine. Taşlar toprakla tek tek monte edilmiş buraya. E, biz şu an e, bu kısımda e, çeşitli harçlarımız var. E, toprak kullanmıyoruz ama işte horasan harcı olabilir ya da işte çimento bazlı bazı harçlarımız var. Onlarla beraber taşları yapıştırıp o şekilde devam ediyoruz.
Gördüğünüz üzere burada ocakbaşı var. Biz buna bu yapılarda ocakbaşı deriz. Yani ninelerimiz böyle demiş. Bize de böyle geldi. Aslında bugünkü ismi şömine. Gördüğümüz bu haznede ateş yanıyor. Odun ateşi yandığında yukarıda bir hazne var. Orada sıcak havayı depoluyoruz. Dumanla hava, sıcak hava ayrışıyor. Duman bacadan çıkıyor. Sıcak, ayrışan sıcak hava boru yardımıyla üst kattaki odalara dağılıyor. Ve e, sıcak bir ortam oluyor. Üst katta ayrıyeten e, soba veya klima çalıştırmanıza gerek kalmıyor.
Çünkü daha önce bölgemizde bütün yaşamış dedelerimizin yaşadığı evler hemen hemen bu mimaride yapılmış evler. Biz bunu korumaya çalışıyoruz. Ee, keşke bölgemizde böyle evlerin sayısı daha fazla olsa, e, sahip çıksalar. Bölgemizdeki e, yaşayanlara, e, coğrafyamızda yaşayan abilerimize, büyüklerimize, arkadaşlarımıza, bu tarz evi olanların, bu tarz yeri olanların sayısı var. Çevremizde görüyoruz. Bu tarihi dokuya sahip çıkmalarını, bunları korumayı e, onlardan rica ediyorum.